Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra yeni bir sohbet videosu çekmeye karar verdim. Aslında birkaç videomun altındaki yorumlara dayanarak video çekiyorum. Ev kalabalık, eşim ve köpeğimiz Neco burada. Şu telefonu sessize alalım. Önce videolarımın altındaki birkaç yorumla başlamak istiyorum. Bir arkadaşımız, merhaba, yeni takipçinizim. Keşke daha önce fark etseydim sizi. Önceki videolarınızı izledim. Ben şu an havacılık yönetimi okuyorum ve kabin memurluğu düşünüyorum. Acaba sizin okul hayatınız nasıldı? Nerelerden mezun oldunuz? Euro çok arttığı için Erasmus yapamadım ben. Siz sanırım Almanya'da yapmışsınız. Bize ne önerirsiniz? Şu an 3. sınıfım ve dil ağırlıklı sınava çalışıyorum. Acaba hangi sınavlara girdiniz? Neler yaptınız? Bununla ilgili video çekebilir misiniz? Çok teşekkür ederiz böyle bir kanal açtığınız için. Öncelikle teşekkür ederim Selma. İsmini söylüyorum ama soy ismini söylemiyorum. Tamam, teşekkür ederim. Kahvem geldi. Şimdi Selma'nın sorularıyla başlayalım. İlki, sizin okul hayatınız nasıldı? Nerelerden mezun oldunuz? Ben 2016 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldum. Onun dışında Erasmus yapamadım. Siz sanırım Almanya'da yapmışsınız demiş. Ben tam mezun olduğum yıl, Haziran'da mezun oldum. Haziran'da da Erasmus kazandığım açıklanmıştı. Erasmus staj programı yaptım ben bu arada. 2 tane Erasmus var. Hala öyle diyebiliyorum. Biri eğitim programı, biri staj programı. Ben staj programı yapmıştım. Staj programında sadece devlet hibe veriyor. Siz kalacak yeri ve çalışacağınız işi kendiniz buluyorsunuz. Ben de bu şekilde Almanya Solingen'de staj yaptım. Orada çalıştım. Kendi bölümümle alakalı bir sektör değildi aslında. Ben uluslararası ilişkiler mezunuyum. Orası insan kaynakları departmanı olarak insan kaynaklarında çalışmıştım ama güzel bir deneyimdi. Kendi euro arttığı için yapamadığını söylemiş. Devlet bir hibe veriyor aslında ama onun dışında çalışacak yeri bulduktan sonra maaş konusunda da eğer anlaşabiliyorsanız maaş alıyorsunuz. Geçiminizi bu şekilde sağlayabilirsiniz ama her türlü tabii ki de farklı bir alternatif kazancınızın da olması gerekiyor. Çünkü sonuçta Avrupa'ya gidiyorsunuz. Muhtemelen gezmek, görmek isteyeceksiniz. Ben de çalıştığım yerden para kazanmıştım. Devlet hibe vermişti. Aynı zamanda da ailem yardımcı olmuştu, destek olmuştu. Evet, Neco'nun sesleri. Zaten devletin verdiği hibe benim kalacak yerime gidiyordu. Hiç unutmuyorum. 350 euro. Devlet ne kadar hibe veriyordu onu da hatırlamıyorum. Ben devletin verdiği hibenin tamamını kalacak yerime vermiştim. Toptan vermiştim. Kalacak yerimde de zaten işte elektriği, suyu, her şeyi, bütün o ıvır zıvır her şey o 350'nin içindeydi.
Evet. Ya bazı şeylerden feragat etmek gerekiyor galiba. Euro arttığı için evet maalesef günümüzde şu anda bırakın Erasmus'ta bir yerlere gitmeyi, birkaç günlüğüne bir yere gitmek bile zorken kötü bir döneme denk gelmişsin Selma'cığım. Üzgünüm diyeyim. Dil ağırlıklı sınava çalışıyorum. Acaba hangi sınavlara girdiniz, neler yaptınız demiş. Ben %30 İngilizce olan bir bölümde okudum. Bir sene hazırlık okudum. Toplam 5 yıl okudum. Bölümümün ana dersleri İngilizceydi. Onun dışında ama bir şey söyleyeyim mi? Beni tek geliştiren Erasmus'a gitmek oldu. Çünkü yabancı dil konuşmak zorunda kalmak oldu. Hangi sınavlara girdim demiş. Ben sadece yazılı İngilizce sınava girdim. Yazılı İngilizce sınavım geçen notu aldıktan sonra sözlü bir mülakata girmiştim. Erasmus için konuşuyorum. Ama ne soruldu, ne konuştum hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani 2016 yılı bayağı olmuş. Başka bir şey sormamış. Bunlarla ilgili sormuş. 3. sınıfmışsın. Seneye ne olur bilemem. Her şey daha da kötü olabilir. Euro çok daha fazla olabilir. Hazır bu 3. sınıftayken Erasmus sınavları açık başladıysa ben tavsiye ederim ki gir. Euro burada 15 iken, Euro 15 değil mi Emirhan?
15,5 şu an.
15,5 iken 20 olmayacağının garantisi yok. 20 iken daha çok üzülebilirsin. 15,5 iken git, dene. Hiçbir şey kaybetmezsin. Kanal açtığım için bana teşekkür etmiş. Ben çok teşekkür ederim izlediğin için. Bir diğer soru da Duygu'dan gelmiş. Video keşfetimde çıktı. Nerelerdesin Elif? Hiç video çekmiyorsun artık. Çok severek izliyordum videolarını demiş. Çok teşekkür ederim Duygu. 3 saat önce yazmış hatta, şu an bugün çekiyorum. Hemen yayınlayacağım. 3 saat öncesinde yazmış. Ya ben video niye çekmiyorum? Çünkü çok izlenmiyor. İnsanların çok ilgisini çekip çekmediğini bilmiyorum. Böyle bir demotiveyim. Eşim çok ısrar ediyor çek. Tam senlik bir şey aslında yap diye. Ki biliyorsunuz istifa ettikten sonra çalışmıyorum. Aslında çekmek için müthiş bir zamanlama. Her şey için çok uygun platform var ama ben demotiveyim o yüzden galiba. Bir soru daha vardı. Ben ona bakmak istiyorum. Acaba neredeydi? Dövmelerle ilgili bir soruydu bu. Dövmeler videomdaydı hatta diye hatırlıyorum. Hemen onu bulmaya çalışayım. Evet. Kabin memurluğu neymiş videomun adı? Dövmelerle kabin memurluğu adlı videoma gelen bir yorum. Hemen onu da okuyalım. Bölüm hakkında bilgisi olan birisi var mı arkadaşlar aranızda? Kabin memurluğu seçmeyi düşünüyorum. Geçen sene puanlarım yettiği halde seçmedim. Bileğimde bir dövme var. Bu yıl dövmeyi sildirdikten sonra seçeyim dedim ama dövme çok inatçı ve hafif silindi. Ve kolumda dövme yüzünden hafif yanık var. Pek belli olmuyor ama bazı şirketler dövmeyi sürekli kapatmak şartıyla alabiliyormuş. Bu meslek benim çocukluk hayalim, hedefim. Eğer elenirsem bölümü hiç seçmeyeyim. Ünlü puanım da düşmesin.
Bir de bölümü seçtiğimizde mülakat gibi bir şeyler oluyor mu? Yani elenme durumu var mı? Bilgisi olan lütfen yazarsa çok iyi olur. Çevremde danışabileceğim kimse yok maalesef. Melanie Martinez yazmış. Şimdi öncelikle ben kabin hizmetleri bölümüydü değil mi? Bölümün adını bile tam bilmiyorum. O bölümden mezun değilim. Dolayısıyla bölüme nasıl girinir ve sonrası ve okumayla ilgili hiçbir fikrim yok. Ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin kabin memurluğu, işte bir ücret veriyorsunuz. O zamanın parası bir de 8 bin lira mıydı, 9 bin lira mıydı Emirhan? 7 bin liraya düşmüştü nakitte. Mi? 8 miydi?
8.000 liraydı.
Gibi bir para verip 1,5 aylık hızlandırılmış bir eğitimle bölüm ve iş garantisi olan bir şeydi bu yani.
Hızlandırılmış bir eğitim alıyorsun.
Onunla girdim. Yani ben bölüme nasıl girilir, ne okunur onunla ilgili bir fikrim yok ama şunu konuşalım. Dövmesi olduğunu, dövmesinin inatçı olduğunu, hafif bir yanık izi kaldığını ve sonrasında neler olacağını sormuş. Şimdi benim 11 tane dövmem var. Bunun ilk bir tanesi şu Yunuslu olan, şirkete ilk girdiğimde vardı kolumda. Başka bir dövmem yoktu. Şimdi açık konu, artık zaten şirkette de çalışmadığım için şirket adı verebilirim. Türk Hava Yolları kesinlikle herhangi bir yerinizde, ayak bileğinizin altında, ayağınızın altında varsa bilmiyorum ama vücudunuzda dövme varsa Türk Hava Yolları kesinlikle kabul etmiyor. Her ne olursa olsun, isterseniz şuranızda olsun, burayı gömlekle, jileyle kapatabileceğinizi söyleyin. Yine de kabul etmiyor. Pegasus için konuşuyorum. İşte şeylere girmeyeceğim. Sun Express'e vesaire girmeyeceğim. Ben Türk Hava Yolları ve Pegasus adına konuşacağım bugün. Çünkü Sun Express'te bir arkadaşım vesaire olmadığı için süreci çok bilmiyorum. Yanlış değerlendirmeyeyim. Ben biliyorsunuz Pegasus'taydım. Pegasus'ta görünür yerde olmadığı takdirde dövmenizin olması ile ilgili bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Dediğim gibi ben şirkete ilk girdiğimde dövmem vardı. Gayet de büyüktü ve jile giyemeyecektim. Mesela sadece uzun kollu giydim. Şimdi neler oluyor? Türk Hava Yolları'nı bir kere dövmeniz varken tüm aşamaları geçtikten sonra silinme garantisiyle beraber zannedersem evet dövmeyi sildir, bir sonraki aşamada tekrar gel denildiğini biliyorum. Bir sonraki yıl, bir sonraki dönem için konuşuyorum ama. Pegasus'ta böyle bir şey yok. Aşamalar neler? Tabii ki de bir aşama var. O da 3 tane aşama. Birincisi, önce gidiyorsunuz, yazılı bir İngilizce sınava giriyorsunuz. Yazılı İngilizce sınavdan geçerli notu aldıktan sonra aynı gün içerisinde boy, kilo ölçümünüz yapılıyor. Boyunuza, kilonuza, işte bu dövme olayına orada bakılmıyor. Çünkü görünür yerde varsa, atıyorum alnınızda, yüzünüzde gibi gibi, o zaman okey, zaten Pegasus da kabul etmiyor. Boy kilo oranınız yapıldıktan sonra Sizi gün içinde arayacağız, haber vereceğiz gibi bir dönüşle sizi uğurluyorlar. Gün içerisinde gerçekten geçtiyseniz haber geliyor, geçmediyseniz de haber geliyor. Olumlu sonucu aldıktan sonra sözlü bir mülakata giriyorsunuz. İngilizce. Sözlü İngilizce mülakatta da ne konuşuyorsunuz? <laughs> Önce tabii ki kendinizi tanıtıyorsunuz. İngilizce yeterliliğinizden emin olduktan sonra da şirket insan kaynaklarından birkaç kişiyle beraber sürecinizi anlattığınız, niçin işte burada olduğunuzla ilgili, daha öncesinde çalıştıysanız neler yaptığınızla ilgili ya da sizin şirkete katacaklarınızla ilgili sizi tanıdıkları bir mülakata giriyorsunuz. O da olumlu sonuçlandıktan sonra işte asıl süreciniz başlıyor. Bir eğitime giriyorsunuz. Tabii deneyimli kabin memuruysanız farklı şartlar, deneyimsiz kabin memuruysanız farklı şartlar altında şirkete adım atıyorsunuz. Pegasus için konuşuyorum ama diğer şirketlerin de zaten tabii ki de aşamaları mutlaka vardır. Ben zaten birçok videomda kabin memuru nasıl olunur, kabin memurluğu mülakatları, video başlığı adı altında zaten bunları yayınladım. Her birine benim videolarımdan ulaşabilirsiniz. Dövmeleriniz varsa nasıl oluyor? İngilizceye nasıl kendinizi hazırlayabilirsiniz? İşte bölüm diyorum. Şirkete girdiniz, sonrasında neler yapıyorsunuz? Bunlarla ilgili birçok şey yayınladım. Hepsine bakabilirsiniz. Hepsi kanalımda mevcut. Onun dışında başka sorular da var mıydı? Aslında şey yapıyorum ben. Dönem dönem yanıt veriyorum girip işte bana yazılan yorumlara. Birçok kişi niye video çekmediğimden şikayetçi. Niye video çekmediğimi zaten söyledim. Çünkü biraz demotiveyim, o yüzden çekmiyorum. Hayatımıza yeni biri katıldı. Onu da zaten şeyde göstermiştim galiba. Son videomda. Son videomdan bir önceki videomda göstermiştim. Neco. Şu an 5 aylık oldu. 5 haftalıkken bizimle birlikteydi. Bu arka planda gelen sesler zaten Neco'nun sesleri. Evet, bundan sonraki video için önerilerinizi bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Ama sanırım ben sizin önerilerinizi tabii ki çekeceğim ama benim istediğim eşimle beraber bir video çekmek olacak. O da çok sosyal ve tatlış bir insan. <laughs> Emirhan'la beraber videolar çekmeyi çok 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 istiyorum. Çünkü bu kanal büyür büyümez hiç fark etmez ama bize müthiş anılar birikecek. O yüzden bu anı değerlendirelim istiyorum. Hatta şöyle yapalım, Emirhan'a da soralım. Senin mesleğinle ilgili konuşalım mı? Senin arka planın, eğitimin
Olabilir.
ve röportaj gibi ve şu da çok önemli.
Röportaj gibi mi yapacağız?
İngilizce ile ilgili çok soru soruyorsunuz bana, yazıyorsunuz. Hani nasıl geliştirebilirim? İşte kabin memurluğunda İngilizce nasıl oluyor vesaire. Emirhan'ın İngilizcesi Ana dili gibi konuşamadım. Ana dili gibi olduğu için benden çok çok daha iyi. Native gibi bir şey yani. Dolayısıyla işinde de aktif olarak İngilizceyi kullanıyor. Aslında Emirhan size benden çok daha fazla yardımcı olacaktır İngilizce konusunda. Çünkü aktif olarak hayatında da kullanıyor ve hani baya baya Türkçe konuşur gibi İngilizce konuştuğu için size bu konuda çok güzel kapılar açacağını düşünüyorum. Birkaç tüyoyla belki sizi daha aydınlatır, rahatlatır belki. Ben çünkü biraz daha işte aman tensleri doğru kullandım mı, şu kelimeyi doğru kullandım mı yapıyorum ama o akışına bırakıp o kadar native gibi konuşuyor ki ben zaten çoğunlukla kıskanan <laughs> taraf oluyorum. Size hem İngilizcesini konuşsun, nasıl ilerlettiğini anlatsın. Çünkü onun da eğitim hayatı oldukça başarılı. Hem de üniversitedeki, o liseden itibaren bahseder zaten. Çünkü lisede burslu okudu. İngilizcesi oradan geliyor. Altyapısı çok kuvvetli. Sonra üniversitesini anlatsın. Sonra da aktif şu anki iş hayatını anlatsın. Yeni bir kapı açabilir sizlere belki. Güzel bir video önerisi benden kendime oldu. <laughs> Bundan sonraki video bu olsun ama siz yine de yorumlara bırakın. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere ve Neco ile uğurlayalım. Necoş. Bay bay de. Bay bay de. Şişt, Neco buraya bak.